Bir dakika. Bakayım. Eski videoda da girdim. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl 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 Brawl oynuyoruz. Burada lütfen kulübüme, yeni kulübüme gelseniz sevinirim. Bana da arkadaşlık istermek için şuradan şey yapabilirsiniz. Aha, şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar bir de niye ses, niye, niye ses yok diyorsunuz. Ee, eski videoda ses kapattım ama iki, iki video önce kapatmadım. Orada şey oldu arkadaşlar. Ee, ses benim sesimi kapatıyor. Her ses böyle geliyor bakın. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapacağız. Bugün sizlerle böyle oynuyoruz. Evet arkadaşlar, falan. Böyle böyle sesler geliyordu yani. Evet, yapacak bir şey yok değil mi o durumda? Değil mi ya? Değil mi? Arkadaşlar gelin biz sizle bir maç yapalım, ne oynayalım, ne oynayalım. Bak bak kaldım buralara, sıfırladım. Bakın bir dakika gözümü kapatacağım. Söz sözümü kapatacağım size. Nereden göreceksiniz bilmiyorum ama cidden gözümü kapatacağım. Kapattım. Kapattım şu an. Tıkladım. Ne geldi? Ne geldi? Bul geldi. Of. Burada oynarız. Sıkıntı değil. Sıkıntı. Hadi bakalım gelelim. Çık çık pış. Çık çık pış. Çık çık pış. Çık çık pış. Böyle pış. Arkadaşlar kendi şarkı söyleyeyim. YouTube sana görüyorsan bunu bir efekt yap. <laughs> Sari sari pop, ami maristarica, ama honey morfek, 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 astum nastum morfek, istiyorsan I want to sad. I'm Mister Samarat. I'm Mister Wesselbart. I'm Mister Wesselfat. I'm a fake fake for fake. I'm Mister Mister Mess. I'm Mister Mister Beat. I'm a new better fake. Arkadaşlar, <laughs> şeyimi kullandım bildiğin, neyse. Öbürünü öbür videoları saklayalım. Canını beğendiniz mi peki sesimizi? Beğendiniz mi? Beğendiniz. <laughs> Belki bir daha söylememi ister misiniz yorumlara? Hadi bekliyorum. Bu arada arkadaşlar gizli kod. Gizli kod bul. Hepinize söylüyorum şu an. Gizli kod bul. Yazın benden bir kalp bir like kazanın. Eğer, eğer YouTube kanalınız yoksa bile sizden bir abone atarım, haberiniz olsun. Hadi benden şey. Neyse bakalım arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Yine oynayacağız. Bu sefer gözümü kapatmayacağım. İlk göre seçmeyeceğim. Şeyi seçeceğim. Neymiş buradan da Charlie'ymiş. Charlie. Charlie de Charlie, Charlie. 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 Hmm. Aa, çok güzelmiş. <laughs> Aa, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Aa, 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 hayır, hayır. Bu arada hiç kimse görmedi. Hemen bir örümcekimiz var bizi. Ha ha. Şimdi YouTube bura diyecek ki altı açıklamada sekiz tane <laughs> oh, oh, Kitcik. Senin doğumuna da <laughs> iki yıl var. Çünkü arkadaşlar iki bin yirmi bir yılında mı ne çıkmış? Ay üç yıl vardı, pardon üç yıl. İki sene şey çıkmana. <laughs> Çok eskiden Brawl Stars'ta bir şey paylaşıldı ve kedi şey, patileri ve kavanoz var, içinde kedi yemleri var ve <clears throat> şeyin ismini de Kit yazıyordu. Ve tam tamamından üç yıl geçti ve Kit karakterimiz oyuna ayakta hem de efsanevi. Hayır hayır hayır. Yazan Belis. Bir dakika. Ben şu an bir kağıttan mı yakıyorum? <laughs> Şaka şaka. <laughs> Neyse bakalım ne kadar gelsin beni uyarır. Ben anlamam hadi. Atalım bunu, bunu kazanalım. Bunu kazanmazsak ne olur? Orada topu alacağını sanıyorsun Primo. Primo cidden orada sana top alacağını sanıyorsun herhalde. Neyse bakalım neyse. Sudan <laughs> Kayıkçılar neyse. Arkadaşlar ne gider? Bakmıyorum ne bakmıyorum. Bak tıkladım ne geldi? Neyse ne geldi? Ne geldi? Ne geldi bir daha tıkladım. Neyi tıkladım bilmiyorum. Açtım. Cordelia. Cordelius mu geldi? İşimiz zor mu kolay mı? Bunu anlayamadım arkadaşlar. Yorumlara yazın. İşimiz zor mu değil mi? Hadi şimdi güzel. <laughs> Bence işim ya kolaysa. Zaten bunu siz cevaplayacaksınız. Ha ha. Ne oluyor ne oluyor? Ha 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 ha. Arkadaşlar bir maçta e, bundan sonra bir maç daha tamam, ondan sonra çıkmam lazım, haberiniz olsun. Bu maçtan sonra çıkacağım, haberiniz olsun. Bir de bir tane star hediyesi, bir tane de e, efsane bir star hediyesi atacağım. Böyle videoyu kapatacağım. Kapatabilirim öyle, haberiniz olsun. Sudan neyse. <laughs> Asıl izleyiciler. Neyse. Ben nasıl rahmetli <laughs> geliyorsun. Burada hala sıra var mı sesiniz şey olacağını? Videonun ilk başını açıp söylüyorum. Hua! Sinirlendim dostum, ben de sinirlendim. Siz beni sinirlendirdiniz olsun. Aa! Çok sinirlenmişim cidden. Ve arkadaşlar yarın torpil bayramı. Torpil ana. Tek pazarları e, torpil bayramı. Yani buradan P pazardan izleyenlere selam. P pazardan izleyenlere. İzleyen yoktur değil mi P pazarından? Çünkü P pazarında yarın torpil bayramı, haberiniz olsun. Neyse bakalım. Neyse bakalım. Neyse bakalım. Hayır, nereye atıyorsun ya? Ben Colt oynamayı bilmiyorum. Babam telefonunda nasıl para vardı? Hayır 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 hayır. <laughs> Hayır.
Neyse, yapacak bir şeyimiz yok. Arkadaşlar he. Hemen ben birkaç sitesi açayım size için. Bir de efsane açtırdığı için. Bir de şöyle kapattık. Çünkü bir maç şey benim de on beş dakikadan uzun yapamıyorum maalesef. on beş dakikadan uzun yaparsam cidden şarj şey yapmadığım için oturum değil arkadaşlar. Oturum değil, haberiniz olsun, oturum değil. Zaten oturum değilse ben size bu videoyu yollayamazdım. Şu gizemli bir çıkarmak istiyorum kendi ellerimle. Ya çıkar, çıkartana kadar açarım. Arkadaşlar isterseniz şu star hediyeleri şeyini, buradaki bütün star hediyelerini açarım. Daha çok like gelirse iki katını açarım. Daha çok giderse hepsini teker teker teker, yani Pro Pro Pro, Pro Plus'taki her şeyi teker teker açarım, haberiniz olsun. Bu da size bir haber. Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Bugün neye çok yorum istedim sizden. Onu fark ettim. Baya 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 yorum istedim. Baya baya baya. Neyse ben şimdi bir tane strateji açayım. Şunu alalım. Şunu. Arkadaşlar bu e, bu şey, yani az önce açtığım şu kutu şey. Arkadaşlar sizce o şey midir yoksa şey Brawl Pass'tan mı çıkar yoksa Brawl Plus'tan mı? Hadi bakalım, Brawl Pass'tan her türlü çıkacak ama Brawl Pass'ta çıktıysa Brawl Pass yazacaksınız ilk. Hadi bakalım bunu da bakalım ne çıkacak. Yarınlar ne çıkacak? Hadi şuradan bir efsane açayım arkadaşlar. Eğer siz bu kadar geldiyseniz alkış. Gelmeyenler için göstereyim. Efsane var direkt en direkt günü gelecek bildiğiniz gibi. Tek tıklıyoruz. Gizemli oldu bakın. Ve bir tane daha tıklıyorum. Olmadı. Bir tane daha tıkladım. Efsane oldu. Ve ta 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 tam geliyor. Ne geldi? Mücevher geldi. Bu da bu, mücevher geldiğine göre ee, videomuz kapandı. Hadi herkese görüşürüz. Goodbye. Koral Şakir mi? Yoksa ben Koral Şakir mi izleyeceğim? Yuppi.